Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Azade ve Şahin kapışmaya başlar. Betül Yaman ve hamile olduğunu söyler. Yaman ve Hande planları suya düşer. Yaman yeni bölümde ölümle burun buruna olacaktır. Ve yaşama oranı %60 gibi görünüyor. Ne yazık ki Yaman'ın halini ağır yaralı olduğunu duyduktan sonra çok üzülecektir. Adnan'ın yüzüne vurur gerçekleri. Yaman yaşasın ölmesin diyenler yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.